Sayın seyirciler, Kanal D'de yeni yayın dönemi pazartesi başlayacak. Kanal D'nin iddialı tanıtım filmi de birkaç gündür ekranlarda dönüyor. Ama bir de bunun perde arkası var. Ekran yıldızlarının görev aldığı çekimlerde dev bir prodüksiyon ekibi dört gün boyunca çalıştı. Ortaya da Kanal D'nin özel içeriğini izleyiciyle buluşturan o film çıktı.
Yaz bitti. Yeni yayın dönemi için zaman geldi. Kanal D içeriğiyle yine çok iddialı. Bu iddiasını da tanıtım filmine taşıdı. Kanal D ekranının otuz sekiz starı filmde rol aldı. Havada, karada, denizde yol aldılar. O çok özel içeriği Kanal D izleyicisine ulaştırdılar. Görev tamam, başlıyoruz dediler. Tabii çok ilgi çektiler.
Görev tamam. Başlıyoruz.
Çekimler dört günde tamamlandı. Tam yüz elli kişilik dev prodüksiyon ekibi sinema filmi titizliğiyle çalıştı. Oyuncular dışında yüz yirmi figüran, dört dublör çekimlerde görev aldı. Setler Karaköy, Bağcılar ve Beyoğlu'nda yirmi bir ayrı mekanda kuruldu. Trafik sahneleri için tam yüz araç kullanıldı. yetmiş sekiz saat çekim yapıldı. Sahneler en mükemmeli yakalamak için defalarca tekrarlandı. Zaman zaman küçük kazalar yaşandı. Sette sanki zaman tüneline girildi. Günümüzden seksenli yıllara, oradan da yirmili yıllara gidildi. Ekranın yeni konuklarına Mehmet Aslantuğlu vedaya. Bağcılar'da başlayan trafik sahneleri için Karaköy'de bir cadde özel izinle trafiğe kapatıldı. Altı ayrı noktada kameralar kuruldu. Sıkışık bir trafik yaratıldı. Gerçeğini de aratmadı. Güney engelleri aştı. Kanal D'nin yeni dizisi Kayıp Şehri'de. Dördüncü gün set Beyoğlu'nda kuruldu. Yine sabahın ilk ışıklarıyla. Çanta Sultan'a ulaştı. Oradan umutsuz ev kadınlarına. Sonra da Kanal D yeni yayın dönemi için izleyicisiyle buluştu. Tüm şehir Kanal D'nin mavi ışığıyla buluştu.
Görev tamam. Başlıyoruz. Heyecan dolu bir sezona hazır olun.